Hey, in case nobody's asked you this today, are you okay? Are you really fine? I mean, you know it's okay to feel a little off sometimes.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya da yürüyüp
Ee, bugün biz bir tura katılacağız. Esra, ben ve Elif. Şöyle göstereyim. Evet, hazırlanıyoruz şimdi. Şöyle bakayım. Hazırlanıyoruz. Sonra da gideceğiz.
Gel bak esas. Kötü olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi tramvaya yürüyoruz. Sonra tramvaya bineceğiz. Bu da benim pastam.
Pastamı
Hiç bilmiyorum bu arada. Hiç yani. Hiç haberim yok.
asla bilmiyorsun. Sabaha kadar bilmiyordun.
Bu da Elif.
Arkadaşlar merhaba.
Biraz sesli konuş ama duymazlar seni.
Arkadaşlar merhaba. Şu an birazcık sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Yürüyüşten dolayı geç kalıyoruz. Ve açız. Orucumuzu Esra sağ olsun hurma getirmişti, onu açtık. Öyle işte.
Duyulmuyor bak.
Kanka ne yapayım?
Bağırarak konuş. Bağırarak konuş.
Arkadaşlar, Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Yapma. Söyle ama sadece hani poz verme. Ne yapıyorsun?
Ne söyleyeyim?
Mesela şu an nerede
Elif söyle. Elif söyle. Esra. Şu an Kabataş'tayım. <laughs> Kanka küfür mü ediyorsun? Hümeyra bana ihanet ediyor. İki Peki o
Beni zehir zemberekler damlıyor. Bir sözle gönül.
dört tabağı, yani meze tabağımız görüyorsunuz.
Sahibi de ne var? Ama ben yedim kanka.
<clears throat> Arkadaşlar bu haydari. Bu tarator. Havuç tarator. Bu e, bunu diyorum.
Humus.
Bu humus değil. Bu neydi ismini unuttum. Ha. Beetroot. Yani beetroot ama ne? <laughs> Türkçesini unuttum.
Ben böyle.
Onun meze hu- humus.
Mor lahana.
E, bu acı ezme gibi, acı meze gibi bir şey humusun yanında. Bu da patlıcanlı meze. İsmini hatırlamıyorum.
Bu ne?
Bak o da ekmek. Bu da sen.
Hı, teşekkür ederiz. Tamam. Hala ee, hareket edemedi.
Mira'nın doğum günü.
Hala hareket edemedi.
Arkadaşlar ben ışınıyorum da.
Bir sus, bir şey anlatıyorum.
Evet evet.
Hala hareket edemedi arkadaşlar. Ee, saat oldu dokuz. Eve kaçta gideceğiz bilmiyoruz. Ee, tabağımızı yedik. Yemeğimizi bekliyoruz.
Tamam.
<laughs> Tabağımızı.
Aynen kanka, tamam.
Arkadaşlar sıyırdık tabağımızı. Şimdi de
Kanka kombinlerimizi çek, kombinlerimizi. Kamu spotu.
tamam, şöyle şu tarafı da çekelim bir şey.
Tahmini eve ne zaman gideriz bilmiyorum ya. Ama biraz gerici bir ortam.
Ee,
Evet arkadaşlar, e, yemeğimizi bekliyoruz hala. Hala yemek bekliyoruz. Saat dokuz buçuk oldu. Biz hala oruç gibiyiz.
eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz.
Sonra bunları çok ekler. Onları sonra çok eklersin. Tamam. Yemeği beğendik. Tamam yeter.
A few moments later.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsan. Seni gidi fındık kıran.
Nereden geliyor?
Hayır, bizim değil, bizim değil, bizim değil. Al çek o zaman.
Doğum günü kimin acaba?
Ş- tamam bir daha diyoruz. Arkadaşlar biz şu anda e, taksi bekliyoruz. Turumuz bitti. Eve gideceğiz. <laughs>
Arkadaşlar öyle olmuş. Araplar alıyorlar.
Evet. Bize hep diyor ki taksi e, işte karşını taksiyim falan.
Yalan. Yalan amına koyayım.
Yalan. Ne, ne yapıyorsun o zaman burada?
Kısa mesafe olduğunu Şaka mı bu? <laughs>